Merhabalar arkadaşlar. Bugün Dark Orbit'teki e, kendi botunun, kendi otosunun ne kadar işlevli olduğuna dair bir e, önceki videoda kapı yapmıştık. Şimdi ise e, iki nokta dört haritasında birazcık yaratık kestireceğim. Belli bir saat tutacağım. Bakalım o saatte ne kadar uridium kazacak bize, bunu göreceğiz. Herhangi bir görevim yok. Görevlerimde hani işte fazladan uridium verebilecek herhangi bir şeyim yok. E, Pet'i de açmayacağım. Sebebi şu, çünkü hani herkesin peti ya vardır, açarız aman boşver. <laughs> Herkesin peti de bir zahmet olsun. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok önemli. Yani izleyenlerin yüzde doksanı falan abone değil. Çok yüksek bir sayı bu. Şimdi iki dörde gideceğim. Ee, X bir ile takılacağım. Hani X bir artı P L T yirmi yirmi altı. Ee, normal roket bir de yani roket hani. Şimdi e, toplama işini de belirli şeyleri topla diyeceğim buna. Ee, şimdi abi ben bir şuraya notumu alayım. Bakın videolara dair notlar alıyorum buraya, görebiliyorsunuz mu bilmiyorum ama. Abi aklımdakileri yapıyorum gibi. Şimdi o zaman hemen yeni bir sayfa açıyoruz. Uridium'umuz sekiz yüz on altı bin. Kaç? dört yüz elli dokuz. Şöyle şu taraflara doğru bir götüreyim. Ee, her şeye saldır diyeceğim. Her şeye saldır mı diyelim? Hmm. Sibo'ya, Lord'a Kia'ya saldır. Collection'da da ee, bonus topla. Ben bir önce gezineyim. Kesmesi gerektiği yaratıkları işaretleyeyim. Simon'u kessin. Şöyle bir tane de Mordon görse-, görsek, bosslarını görsek güzel olur. Boss Siberon kesme abi. Hadi. Map'te Mordon yok. Anlıyorum abi. Ve son olarak boss Simon işaretleyeceğiz. Aynen. Bunları işaretledik. Toplaması gerekenlerde de hatta ee, Allah kahretsin içinden şey çıksın diye öldürdüm. Burada Uridium'u yeniden not edeceğim. Onu şey yapmayın. Kargo. Kargosu da toplasın. Okey abi. Yeni Uridium'umuz kaç oldu? dört yüz yetmiş dokuz oldu. Hemen şunu yedi yapalım. Hep saat on beş elli dört ve başlattım. on beş elli dört. Yaklaşık bir saat bu takılacak. Ee, ama dur, şöyle bir şey var. Sen abi ikinci konfide takıl. San mı acaba? Böyle çünkü çok ağır takılırsın. Ya bu şimdi yaptığım deney tamamen tabii ki ee, şey Ama sen niye birinci konfide takılıyorsun ya? Burada iki. Ama ikinci konfiye kendim aldım. Geri büyük ihtimalle bire geçecek. Umarım geçmezsin abicim. Geçtin. Ama geçme. Şunu bire alsam ikide mi takılırsın hep? <laughs> Yok, çok sıkıntılı bir botsun sen. E buradan da düzeltemiyoruz. Ee, neyse. Neyse bu böyle takılacak artık. Yani olduğu kadar. Tabii ki bu kendi sizin hesaplarınızda daha hızlı, hızlı vurup hızlı hasar atan hesaplarınızda daha farklı sonuçlara e, çıkabilir. Ben öylesine ortalama bir hani deney yapıyorum şu anda. O yüzden e, çok da e, yüzde yüz herkes de böyle çıkacak, kesinlikle böyle olacak demiyorum. Sadece verimine bakacağım. E, şu an geziniyor ama hep aynı yerlerde mi gezeceksin böyle? Evet. <laughs> Neyse bakacağız. <laughs> Bot tabii şu an çok bak top, topla al artık. Heh, teşekkür ederim. Çok başlarında henüz şu anda. Ee, o yüzden hani bir şey de demek istemiyorum. Neyse bakalım, bekleyelim hadi. Şimdi şöyle bir şey yaptım. İkinci konfiye geçerek başlattım botu ve gene bire geçti abi, delireceğim. Ya hızımız çok ağır şu anda. Bu bayağı etkileyecek oyunu. Ee, bana ne ama. <laughs> Deney işte zaten bok gibi. Ciddi anlamda baksana, bir kutuyu üç saatte topluyor. üç saatte de üstünde kalıyor. Sonra devam ediyor. Yanında yaratık buna sıkıyor. Bu onun yarat peşinde geziyor. Bak bak hareketlere bak. Niye böyle bir şey ya? Bu arada toplamayı iptal ettim. Çünkü kutuların üzerinde gerçekten gereksiz fazla kalıyor. Şu an hali bu. <laughs> Çok sinir bozucu abi. Şimdi bu deneyi bir saate bırakmayacağım büyük ihtimalle. Çünkü yaptığı tek hareket bu şu anda map'te. Belli bir yerde geziniyor. Bunu arttırabiliyor muyuz? E, menzilini herhangi bir şey de yazmıyor. Bakın yok yani abi. Yani. Ve cidden bunu şu an böyle başında durup bakmak çok sinir bozucu. Ciddi anlamda sinir bozucu. Ee, kaç dakika oldu daha, saat şu an kaç? beş geçiyor yani, ee, altı oradan on dakika on bir dakika falan olmuş. Ama tek yaptığı şey böyle kendi etrafında mal mal dönmek. Arada bir yaratık gelirse onu kesiyor. Ee, map'te mi yaratık yok acaba? Onu da anlamadım. iki ikiye mi götürsem onu da bilmiyorum. Ee, o yüzden birazcık daha takılsın. Ben büyük ihtimal bir saat olmadan salacağım. Ee, düşüncelerimi söyleyeceğim. Ya deney yapmaya çalışıyorum ama şu an yok. Evet, bir süredir botumuz kendi kendine takılıyor. Ee, yaratık buldukça aslında kesiyor.
Anam neyse. E, zaten sonlandıracaktım. Ya açıkçası birazcık ee, şey yani olay. Nasıl diyeyim? Map'te yaratık olmasıyla alakalı. Bir de hızla alakalı. Ben ikinci konfiye geç diyorum. Geçmiyor. Bu konfigimi de değiştiremem şu anda ne yazık ki oyun. Yani sırf bunu şey yapmak için. Ya zaten az bu az buz anlarsınız botun nasıl çalıştığını, ne yaptığını, nasıl kasıldığını. Ee, yani Iridium <laughs> açısından çok da bir Iridium hani fark edemedik. dört yüz yetmiş dokuzdan aa direkt yetmiş dokuz olmuş. Yani altı yüz Iridium kasmış. Yarım saatte falan tabii ki bu. Ee, verimli değil. Şu anlık ne yazık ki verimli değil. Tabii ki bu e, şey demeyin hani senin şu anki gemi şeyin farklı, e, konfin farklı, hızın yavaş, hasarın az. Tabii ki bunlar da işin içerisinde ama ve lakin e, ben ortalama bir şey almaya çalıştım burada ve e, şu an bildiğiniz üzere bot daha yeni çıktı. Bir hafta oldu ya da olmadı, büyük ihtimalle olmadı. Ve o yüzden de ve o yüzden de dediğim gibi e, şu anda çok verimli değil ama gelişeceğini düşünüyorum. En azından e, şuraya konfi seçme şeysi şu mesela bak bu general kısmında, bu kısımda yani e, sadece yaratıklarla alakalı şeyler var. Okey. Collection'da collection. E, preparation kısmında belki eklenebilir. Hani şurada konfi seçmek ister misin? Ne seçmek istersin falan tarzı ya da yeni şeyler ekleyebilirler. E, o yüzden ben şu anda çok verimli olduğunu düşünmüyorum botun ne yazık ki. O yüzden ee, umarım geliştirilir. Geliştirildikten sonra tekrardan bir deneriz, bakarız ne, nasıl oluyor, nasıl işe yarıyor. Normalde toplamayla ilgili de bir video yapacaktım. Hani ayrı olarak toplama yaptıracaktım sadece P V P haritalarında. Bakacaktım ne kadar kasılabiliyor diye. Ama gerek duymadım yani bu e, olaydan sonra. O yüzden e, bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.